Annemi çok mutlu edeceğimi sanıyordum. Güya hiç kimseye borçlu kalmayacaktı. Ama altınlar sahte çıktı. Bundan böyle anneme asla iyi bir hayat sunamayacağım. Verdiğim sözü tutamadım. Cinin de kalbini kırdım.
<laughs> Sana yemin ederim sahip. Ben mahvoldum sahip. <laughs> Çok uzun zamandır bu lambanın sahibiyim. Bu yüzden sen benim yeni efendimsin. Benden ne isterseniz yerine getireceğim sahip.
Bunun için üzülme. Artık gözlerini açabilirsin.
Hayır, açamam sahip. Artık gözlerimi açmak istemiyorum.
Cin, ikimiz de mutlu olmak için bir şeyler yapabiliriz.
Hayır. Benim mutluluğum annemden ayrılınca bitti. Beni bu acımasız dünya biricik annemden ayırdı. <laughs> Hayır sahip. Zaten şimdiye kadar hiçbir konuda iyi olmadım. Cin olarak anılmayı hak etmiyorum. Sihirlerim sürekli yanlış çıkıyor. Bir türlü beceremiyorum ve sürekli yemek yiyorum. Bu yüzden daha önceki sahibim beni sana teslim etti.
Buna mecbur kaldım. Beni affet.
Af dilemenin bir faydası yok. Sahip? Neden önceki sahibim Alaaddin gibi konuşuyorsunuz? Onu tanır mıydınız?
Şimdi lütfen bana bakar mısın Cin? Ben buradayım, buradayım. Bak buradayım Cin.
Bu hangi şarkı?
Henüz değil. Ama bir gün...
Onu besteleyeceksin.
Buna inanamıyorum Alaaddin sahip. Sahip, <laughs> beni neden götürüp yeni sahibime teslim etmedin ha?
Ne kadar şapşal olursan ol, ne kadar saf olursan ol, ne kadar obur olursan ol, sen her zaman annemin oğlu olacaksın.
Gerçekten mi? Sahip.
Hayır, yanılıyorsun baba. O Muçat denen adam bütün Bağdat'ı yok etmek istiyor. Bu kitaba bakmanı istiyorum. Mutlaka hatırlarsın.
Hiç kimsenin Bağdat'ı mahvetmesine izin vermeyeceğim.
Umarım artık bana inanıyorsundur baba. Hatırlıyor musun? Geçen gün düşen o avize. Kesinlikle bir tesadüf değildi. Bugün de hayatın tehlikedeydi baba.
Bu yüzden mi bana kalkan oldun? Prenses, eğer sana bir şey olsaydı...
Baba, kralına sadık her insanın yapacağı şeyi yaptım. Her zaman ne derdin? Bir ülke fedakarlık olmadan asla gelişemez.
Kızım seni dinledikten sonra artık güvenliğimin sorumluluğunu sana vermekle hata yaptığımı anladım.
Baba, yoksa yanlış bir şey mi yaptım?
Yanlış yapan benim prenses. Bağdat'ın gerçek kraliçesini tanıyamamışım kızım.
Ama baba, Bağdat'ın kraliçesi.
<laughs>
Ben kraliçe mi olacağım? Baba, sen ciddi misin?
Bağdat halkının iyiliği için senden daha iyi bir kraliçe olamam.
Baba. Şaka yapıyorsun öyle değil mi?
Ben kararımı verdim prenses. Bağdat'ın kraliçesi sen olacaksın.
Baba, baba, baba. Beni ne kadar mutlu ettiğini bilemezsin gerçekten.
Sen de Bağdat'a ne hediye ettiğimi bilemezsin.
<laughs>
Prenses, şimdilik bu aramızda kalmalı. Ben daha sonra annenle konuşurum.
Tamam.
Ha, bu arada bu konuyu vezirle de konuşacağım. Muçat denen adama sen engel olacaksın.
Elbette baba.
Ah, ah sebzeler yanacak. Alaaddin bir daha sebze doğrama, bir gün tencerede parmağını bulacağım oğlum. Bunu da banyo yapmamak için bahane edersin artık.
Ama Cin'in sebze doğramasına izin vermiştin.
Çünkü o her şeyi en iyi şekilde yapıyordu. Ona yaptırdığım hiçbir işi angarya olarak görmedi o. Sen neden beni hiç dinlemiyorsun ki? Ah!
Kandırdık.
Oğlum! Ama oğlum sen bir daha geri dönmeyeceğini söylemiştin.
Anne, bu sorunun cevabını çok şımarttığın ikinci oğlum versin.
Ben ikinci oğlu değilim. Ben onun ilk oğluyum.
Dinle. İlk çocuk aslında ikinci çocuk gibidir. Aile içinde de öyledir. Ben büyüğüm, sen de küçüksün. Yani ben birinci çocuğum. Şimdi anladın mı? Sen artık ikinci çocuksun. Anlamadıysan tekrar anlatabilirim.
Hayır, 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 hayır. Buna hiç gerek yok. Oğlum bana onun çok uzaklara gittiğini, bir daha da dönmeyeceğini söylemiştin.
Anne o da çürük bir elma gibi her yerde karşımıza çıkıyor işte. O yüzden senin bu şişko oğlun yine döndü.
Anne, şişko değilim ben.
Alaaddin! Bir daha hiçbir yere gitmene izin vermeyeceğim. Hiçbir işin yüzünden sen de beni bırakıp gitmeyecek.
Yemin ederim gitmem. Ben fakir bir ruhum. Anne, aslında büyük bir haksızlığa uğradım.
Öyle mi? Ne oldu?
Anne, zafer kutlamalarını seyredemedim ben.
<laughs> Önemli değil. Önümüzdeki sene tamamını seyredersin. Bu arada Alaaddin, Pidi bayram nedeniyle Taranım'ın evinde ziyafet vereceğini söylemişti. Bütün çocuklar bir arada eğlenecek. Oraya beraber gidin.
<laughs> Pidi, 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 evet pidi.
Ah prenses, hala kraliçe olacağınıza inanamıyorum. Kral sizi Bağdat kraliçesi olarak taçlandırmak istiyor.
Evet Pidi, doğru. Çok yakında Bağdat'ın kraliçesi olacağım.
Şükürler olsun prenses.
Peti, biliyor musun, şu anda çok ama çok mutluyum. Yerimde duramıyorum. Sürekli dans edip bunu kutlayasım geliyor. Dans etmek istiyorum.
Prenses, prenses, yavaş olun. Biliyorsunuz bunu kimse duymamalı.
Evet. <laughs> Aa Pedi, ne yapabilirim? İnan bana şu anda yerimde duramıyorum. Bunu kutlamak istiyorum. Pedi, gerçekten çok mutluyum.
Prenses, burada mümkün değil. Ama bunun mümkün olacağı bir yer var.
Neresi?
Arkadaşım Taranum'un evi. <laughs>
Bu harika. O ziyafete kesinlikle katılmam gerek.
Yo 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 yo. Anne, ben çok yorgunum. Gidip yatacağım.
Ama Alaaddin, hey!
Önemli değil. Bu cihazın yardımıyla tek başıma gidebilirim.
Cihaz mı? Onu hemen bana ver Cin.
Anne, ben gidiyorum.
Cin!
Hadi.
Dur! Cin!
Dur! Yine kavga etmeye başladılar. Yüce Allah'ım. İki oğluma da her zaman merhamet et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.